Mükemmel bir siparişle karşınızdayım arkadaşlar. Ayşe Hanım'ın büyük bir kaşıklık siparişini beraber hazırlayalım. Neler çıktı neler, harika bir kutu oldu. Sizler de böyle güzel bir kutuya sahip olmak istiyorsanız profilimizdeki linkten sipariş oluşturabilirsiniz. Bir sürü çeşit ürünümüz var. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Her yaştan insana hitap ediyor. Bütün ürünlerimi severek kullanıyorum. Size de severek öneriyorum. Bu çikolatayı deneyip de beğenmeyen daha hiç kimse olmadı. Lezzeti 10 numara. Sevgililer ve arkadaşlar için mükemmel bir buket. Arkalarında ayna var ve bence verdikleri mesaj da çok güzel. Dediğimiz gibi takılarımız harika. Takı kutusu da yapıyoruz, biliyorsunuzdur. Çeşit çeşit kaliteli takılarımız var. Hepsi çelik, hepsi kaliteli. Takı kutusu, takı kavanozu hepsi birbirinden güzel. Not kısmına gold mu silver mı hangisini tercih ettiğinizi yazmanız yeterli. Çok güzel kalem çeşitlerimiz var. Harika çantalarımız var. Kendini temizleyebilen taraklarımız da çok güzel ve kaliteliler. Biz iki öğrenci bu işi yapıyoruz. Bizlere destek olursanız çok seviniriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.